Merhabalar sevgili KHK TV izleyenleri. Geçtiğimiz günlerde Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü KHK'lar lehine bir karar verdi. Biz bu kararı insan hakları hukukçusu Kurtuluş Baştimar'la değerlendireceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Berna Hanım, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ben teşekkür ederim. Şimdi Kurtuluş Bey, Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü İLO'nun Türkiye'ye dedi ki OHAL döneminde olsan dahi, olağanüstü hal döneminde bile KHK'larla işten atmak, çıkartmak hukuksuzluktur dedi. Biz bu kararı nasıl okumalıyız?
Evet, şimdi sizin de belirttiğiniz gibi Uluslararası Çalışma Örgütü bir karar verdi. KHK'larla alakalı, KHK'ları ilgilendiren bir karar bu. Ben olayın daha çok olduğu zaman ve izlenilen yol açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü 2017 yılında bu başvurular, yani bu başvuru yapılmaya başlanılıyor. Yani OHAL komisyonu daha kurulmadan önce bu başvuru yapılıyor. Sonrasında tabii ki aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapılıyor. Oradan red cevabı alındıktan sonra Aksiyon İş Konfederasyonu daha uluslararası hukukta hakkımızı nasıl arayabiliriz diye bir başvuru yolu ya da bir arayış içerisine giriyor. OHAL Komisyonu kurulmadan İdare Mahkemesi'ne başvuru yapıyorlar ve red cevabı aldıktan sonra tamamen Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 87 nolu sözleşmesine, yani sendika özgürlüğü ve sendikalaşma hakkının kullanılması ve 158 nolu sözleşmeye hizmet ilişkisine son verilmesiyle alakalı. Bu iki sözleşme bağlamında başvurularını yapıyorlar. Burada önemli olan şey şu. O dönem AHİM'den red cevabı gelmesi, aynı zamanda OHAL Komisyonu'nun kurulması ve OHAL Komisyonu ile birlikte idari yargı yollarının Türkiye'de tamamen aktif hale gelmesi. Yani AHİM böyle bir iç hukuk yolunu Türkiye'de kurdurduğu bir dönem bu başvuru sonrası.
Evet.
Şimdi burada başvurucular ben gerçekten de takdir ediyorum. Çünkü kurulan idari yargı yollarının hiçbirine başvuru yapmadan, yani tamam idare mahkemesi yapılıyor ama sonrasındaki bütün iç hukuk yolu tüketilmeden bu başvurular, yani bu başvuru yapılıyor. Ben zaten daha öncesinde de söylemeye çalıştığım şey buydu aslında. Yani Birleşmiş Milletler'e yapılan başvurularda AHİM de böyle aslında ama uluslararası hukukun genel bir kuralı var. Yani iç hukuk tüketme bir zorunluluktur, bir şarttır. Ama bunun istisnaları mevcut. Yani başından beri söylemeye çalıştığımız şey aslında buydu. Bu istisnalar da kısaca geçeceğim. Birincisi yani iç hukuk sisteminin etkili olmaması ve iç hukuk tüketmenin makul sürenin dışına çıkmış olması. Şimdi burada Hak İş Konfederasyonu iç hukuk sisteminin, tabii savunmalarını görmedim ne yazdılar ama benim karardan anladığım şey şu. İç hukuk sisteminin etkili olmadığı istisnası üzerinden gitmişler. Dolayısıyla burada Yani yapılan bu başvuruda hiçbir iç hukuk yolu tüketilmeden, idari yargı yolları, OHAL Komisyonu kurdurduğu iç hukuk sistemi tüketilmeden başvuru alınıyor. Ve burada Uluslararası Çalışma Örgütü şöyle bir söylem ortaya koyuyor. Yani bir kararında şunu belirtiyor. Evet doğru. Yani OHAL olduktan sonra Türkiye'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şeye atıfta bulunarak tabii ki bunu söylüyor. Bir karar da onu şu anda tam Köksal versus Turkey davasında. Diyor ki doğru, böyle bir iç hukuk sistemi bir kurulmuş ama bu iç hukuk sisteminin etkili olduğuna yönelik herhangi bir ortaya konulmuş bir şey yok. Somut bir bilgi yok. Yani istatistiksel çalışma yok. Kaç başvuru yapılmış, ne kadar olumlu sonuçlanmış vesaire gibi bir bilgi alınmış değil. Ortaya konulmuş bir şey yok. Bu da zaten sözleşmeci devletin ispat yükünde olan bir şeydir. Yani Türkiye'nin bunun Köksal davasıyla Türkiye'ye kurulan iç hukuk yollarının etkili olduğunu ispatlamak Türkiye'nin sorumluluğundaydı. Uluslararası Çalışma Örgütü bu iç hukuk yolunun var olmasıyla birlikte, bunu kabul etmekle birlikte etkili olmadığından bu yolların tüketilmesi gerekmediğini hükmetmiştir. Önemli olan noktası bir, yani birinci noktası bu.
Evet. Şunu sorabilir miyim? Bu Köksal ve Pişkin kararları bu kararı destekler nitelikte mi? Yani bunların üçü birbirini destekledi. Her açılan dava oraya, her giden dosya bu insanların aslında bir gecede bir KHK ile işten atıldıkları ve iş güvencelerinin elinden alındıkları, işte açlığa mahkum edildikleri anlamına gelip kararların daha çabuk, daha seri çıkmasına sebep olabilir mi?
Tam da bu zaten. Yani kararda Köksal Türkiye davasıyla kurulan iç hukuk sisteminin etkisiz olduğunu kanıtlıyor ve ortaya koyuyor Uluslararası Çalışma Örgütü. Hamit Pişkin kararına da atıfta bulunarak bu karar da destekler nitelikte atıfta bulunuyor. Yani diyor ki evet doğru, sizin de belirttiğiniz gibi yani bu kararlar hızlı, ivedi bir şekilde verilmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra da siz KHK'ya dayanarak hiçbir ön inceleme, etkin bir soruşturma yapmaksızın, kişinin savunmasını almadan, kişi neyle suçlandığını bilmeden KHK ile bu insanların işten çıkarılması ya da iş akdini sonlandırmasını yapamazsınız. Buna da zaten atıfta bulunurken Pişkin kararına atıfta bulunarak yapıyor. Bu anlamda bu kararların hepsini destekler nitelikte kullanıyor.
Şimdi KHK'lılar bu kararı nasıl uygulayacak? Kendi dosyaları için konuşalım.
Tabii. Şimdi KHK'lar özellikle idari yargı boyutunda davası olan KHK'lılar. OHAL Komisyonu kurulduk. Öncesinde belli yerlere müracaat etmiş. Sonrasında OHAL Komisyonu kurulduktan sonra yine idari yargıda devam eden davası olan KHK'lılar Ya bu yani bir tercih önlerinde var artık. Ya başladıkları yolu, iç hukuk yolunu tamamen tüketip öyle gidecekler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ya da Birleşmiş Milletler'e nereye başvurmak istiyorlarsa. Ya da şunu diyecekler, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün bu kararını alıp burada da belirttiği gibi yani artık idari yargı yolları Türkiye'de etkili değildir tezi üzerinden yola çıkarak bunu da daha da güçlendirilmiş bir savunmayla devam eden idari yargı yollarındaki iç hukuk meselesini bitirmeden, tamamlamadan buralara başvuru yapılabilir ama bunun çok ciddi anlamda güçlendirilerek bu Uluslararası Çalışma Örgütü'nde kararına atıfta bulunarak bu yol izlenebilir. Çünkü etkili değil ve tüketilmesi gerçekten de çok zaman alan bir iç hukuk sistemi şu anda OHAL Komisyonu'nun sunduğu iç hukuk sistemi.
Evet. Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü şöyle bir şey yapabilir mi? Bu aynı minvalde olan dosyalara emsal kararı verebilir mi tekrar tekrar görüşmeden? Yani daha çabuk çıkması anlamında dosyaların.
Ya aslında
Çünkü çok fazla dosya gidecektir. Çünkü 140 bin deniyor ama 250 binden fazla KHK'lı var. Kapatılan kurumlar var. İşte askeriyeden olanlar, hakimler, savcılar. Bunlar o KHK listelerinde, ekli listelerde değildi. Yani çok fazla kişi demek bu demek.
Evet.
Bir de Birleşmiş Milletler'e başvurdukları için AHİM yolu tıkanıyor tabii, değil mi?
Yani şöyle bir şey var. Ya o şu şekilde ama Birleşmiş Milletler'e başvuru yaptıkları zaman AHİM yolunu kapatmayacak şekilde de başvurular yapılabiliyor. Onun da içeriği şu. Siz şu anda Birleşmiş Milletler'e sunduğunuz bir dosyada ihlal edildiğini iddia ettiğiniz hakların bir kısmıyla Birleşmiş Milletler'e başvuru yapar. İhlal edildiği halde bunu Birleşmiş Milletler dosyasına koymayıp AHİM'e ayırırsanız Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de başvuru yapma hakkınız olur ve bu hak ortadan kalkmaz. Ama siz bütün haklarla gidip Birleşmiş Milletler'e başvuru yaparsanız bu hakkınızdan, AHİM'deki hakkınızdan vazgeçmiş olursunuz. Yani burada da tabii şimdi bu Uluslararası Çalışma Örgütü'nün kararından sonra elbette ki başvuruya gidecek insanlar olacaktır. Bu tez üzerinden giden herkesin başvurusu aynı şekilde sonuçlanacaktır. Çünkü idari yargı yolları etkili değil. Bu kararda da onu söylüyor zaten. Bunun üzerinden insanlar yine dediğim gibi buraya başvurularını yapabilirler. Benzer nitelikte çok fazla başvurunun gelmesi tabii İLO tarafından nasıl karşılanır? Bu vermiş olduğu karar ve bundan sonra OHAL Komisyonu kurulduktan sonraki idari yargı yollarını konu alan bir başvuru daha sonuçlanırsa bu ikisini herhalde ben öyle tahmin ediyorum bir örnek dava olarak, bir pilot dava olarak seçer ve bundan sonraki gelecek yargılamalarda Türkiye'nin buna göre tavır adım almasını sağlamasını isteyecektir.
Evet. Pekala hangi İhlallerde kullanacak şimdi KHK'lılar bunu? Mesela diploması feshedilen bir öğretmen bu kararı kullanabilecek mi? Ya da pasaportu iptal edilmiş bir KHK'lı bu kararı kullanabilecek mi?
Şimdi şöyle bir şey var.
İzleyeceği yol haritasını sorayım ben. Ne yapacak?
Evet. Şimdi şöyle, bu başvurunun içeriği 667 sayılı KHK ile iş akdi feshedilen ya da tamamen bu sendikaların, derneklerin kapatılmasıyla alakalı bir başvuru. Şimdi İLO'nun bu iki sözleşmesi üzerinden gidilmiş bir başvuru bu. Yani 87 ve 158 nolu sözleşme. Bunun dışında temel hak ve hürriyetleri kapsayan Türkiye'nin taraf olduğu ilo tarafın, yani ilo sözleşmeleri çok fazla. Bu başvuru, yani bu sözleşmelerin içeriğine bakarak, yani diploması iptal edilen ya da pasaportu iptal edilen kişilerin bu hakları, örnek veriyorum pasaport iptali, seyahat özgürlüğü kapsamında İLO'nun hangi sözleşmesinde korunuyorsa onun üzerinden İLO'ya bir başvuru yapılabilir ve idari yargı yollarının etkisiz olduğu noktasında da bu karar atıfta bulunularak bu yol izlenilebilir. Ama tabii ki siz bu kararı iç hukukun etkili olmadığı noktasında emsal alarak bu başvuru yoluna gidebilirsiniz. Ama kullanacağınız ilo sözleşmeleri farklı olacaktır. Yani kullanılabilir dediğiniz doğru.
Anladım. Şimdi bu karar Türkiye'yi bağlıyor mu? Yani en önemli şeye geldik.
Tabii.
Türkiye itibar edecek mi, uyacak mı, uygulayacak mı?
Şimdi bu kararın bağlayıcı olmadığını söylemek gerçekten çok komik bir durum olur. Çünkü uluslararası Türkiye'nin taraf olduğu bir sözleşmedir. Bu sözleşmeler, yani 87 nolu sözleşme ve 158 nolu sözleşme. Bu da Anayasa madde 90'a göre zaten bağlayıcı. Birleşmiş Milletler'in İsmet Özçelik kararı da, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'nin kararı da zaten bağlayıcıydı. Ama esas olan şey şu anki konjonktürde bu kararlara saygı duyup bunun uygulanması, ivedi bir şekilde uygulanması. Bu şu anda tabii ki içinde bulunduğumuz durumdan, konjonktürden dolayı biz dikkate alınmasını kesinlikle istiyoruz. Ama şu anda bundan sonra hükümetin tavrı ne olacak bunu izleyip göreceğiz. Ama şu an bile bunun gereği yerine getirilmezse bile bundan sonraki süreçlerde insanlar bu kararlarla birlikte, bundan sonra çıkacak kararlarla birlikte bütün haklarını geri alacaklar. 80 darbesinde olduğu gibi. Ya biz istiyoruz ki şu anda bu karar sunulduğu zaman önüne konulan hakimler yanlış bir karara imza atmayıp uluslararası hukuk nezdinde verilmiş olan bu karara saygı duyarak iç hukukta bunun gereğini yerine getirmeleri olacaktır. Yoksa tabii çok ağır bedellerle bir sonraki dönemde, yani tazminat olarak ve hukuk karinesinin zayıflığı olarak bu bir bedel olacak bize. Bunu mecbur ödeyeceğiz yani.
Evet, dediğiniz gibi 1402'likler vardı 80 ihtilali sonrası. Ama bunların sayısı azdı da 4891 kişiymiş.
Evet.
Ben de not almışım buraya. Ama istifa ettirilenler, zorlananlar falan da 20.000 kişiyi bulmuş galiba. Ve bunlar daha sonrasında İLO'nun da vermiş olduğu bu karar da emsal alınarak kendi haklarını, işte özlük haklarının hepsini almışlar, tazminatlarını da almışlar.
Tabii.
Şeyi sormak istiyorum, bu kişiyi mi bağlayacak? Yani bu hukuksuzluğa imza atan komite üyeleri, OHAL komisyon üyeleri, işte yine aynı şekilde hukuksuzluğa imza atan hakimler, işte Yargıtay'daki hakimler, savcılar, hani bu kişilere mi yansıyacak yoksa Türkiye bizlerin vergisinden mi ödeyecek bu insanların tazminatını? Yani mağdur edilen insanların hak ettikleri tazminatı.
Ya tabii şimdi şöyle, bu karar önüne sunulan ve bunun gereğini yapmayan herkesin bedelini ödemesini gerektirecek bir karar olacak. Yani bunu bir başvurucu alıp davası devam eden <clears throat> mahkemeye sunduğu zaman oradaki hakim bunun gereğini yapmıyorsa tabii ki bu onların da suç işlediği anlamına gelir ve onlar da bunun ilerleyen zamanlarda bedeli olacak ve bunu ödemek zorunda kalacaklar tabii ki. Hukuka saygılı olmak, gereğini yapmak gerekiyor o yüzden. Tazminat ödeme noktasına gelince de tabii bundan sonra, yani 80'de olduğu gibi ve bundan sonra olacağı gibi, yani bu karardan sonra 15 Temmuz'dan sonra özellikle bu tazminatın ödenmesi noktasında nasıl bir yol izlenecek onu hep birlikte göreceğiz ama bu karara yanlış uymayan ya da bu hukuksuzlukları yapan insanların bunu ödemesi gerekiyor. Yani sıradan vatandaşların değil, yani biz yurttaşların değil. Yani sonuçta bu hukuksuzluğa bunlar imza atmadı.
Evet.
Ama tabii o dönem nasıl bir yol izlenecek bunu bekleyip göreceğiz.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir husus varsa.
Ha yok, ben bütün notlarımı aktardım Berna Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Umarım faydalı olmuştur.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, Kurtuluş Baştimar vardı, insan hakları hukukçusu. Kendisiyle Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü'nün KHK'lar lehine verdiği kararı konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katıl butonuna basıp bizi desteklerseniz de bizi çok memnun edersiniz. Teşekkürler.